Süper Lig'in on sekizinci haftasında Beşiktaş ile Kasımpaşa karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı FIFA yirmi üçte simülasyonunu yapıyoruz. Beşiktaş devre arası transferi için Ozan Tufan hareketi var. Beşiktaş Ozan Tufan transferi için arkadaşlar Hull City'ye kiralama ve satın alma teklifi yapacak. Eğer bu transfer böyle biterse Beşiktaş ilk yarısın, ilk yarıdaki transferi Ozan Tufan olmuş olacak. Beşiktaş on yedinci haftaya bay geçmişti maç oynamadan ve bu akşam kendi evinde Vodafone Park'ta Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Bakalım e, ne olacak? E, Beşiktaş e, o, bildiğiniz gibi iki bin yirmi iki yılında galibiyetle veda etmişti. Adana Demirspor'u bir sıfır yenerek e, ve Beşiktaş'ın on üç Kasım iki bin yirmi iki yılında oynanması gereken Antalyaspor maçı Taksim'de yaşanan patlama nedeniyle ertelenmişti bildiğiniz gibi ve o maçın oynanma tarihi belli oldu. on dört Şubat on dört Şubat iki bin yirmi üçte Beşiktaş'ın ertelenen Antalyaspor maçı oynanacak ve e, bir haber daha çıktı. Beşiktaş'ın muhtemel akşamki muhtemel on biri bu şekilde ve biz de o yüzden kadroya Delali, Enkudu e, ve Tayyip Talha yerine Tayfur'u aldık. Tayyip Talha şu an yedeklerde. E, ama e, belki akşam ya da öğlen ilerleyen saatlerde Beşiktaş'ın kadrosu değişebilir ama biz şu an muhtemel on biri yaptık. Kasımpaşa'da Selçuk İnan yönetiminde iyi mi kötü mü hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben Anadolu kulüpleri takip etmiyorum ama belki iyidir kötüdür. E, bakalım ne olacak akşam. E, siz de bu maçla ilgili skor tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Akşamki gerçek maç ne olacak ama önce biz bir FIFA'yı dinleyelim. E, FIFA ne diyecek? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bakalım nasıl bir simülasyon, bunları yaparsanız bizi çok sevindirirsiniz. doksan dakika başladı. O zaman şimdi simülasyonu izlemeye başlıyoruz. Weghorst bırakıyor pasını Cenk Tosun. Delali. Cenk Tosun Delali. Delali'den Rozier, Rozier, Cenk Tosun. Cenk Tosun'dan Gedson'a, Gedson Fernandes. Gedson Weghorst'a doğru Ertuğrul. Şimdi Aytaç Kara tehlikeli geliyor Kasımpaşa, Romain Saiss müdahale etti. Weghorst. Weghorst bıraktı Delali'ye, Delali. Delali'den Atiba'ya. Atiba açılsın. Atiba top kaybı yaptı. Ama tekrardan Beşiktaş'ta Romain Saiss, Gedson Fernandes, Atiba. Atiba gidiyor. Atiba açılsın. Cenk'e Cenk. Cenk Tosun'dan Weghorst'a gol pozisyonunda. Weghorst ve top ağlarda gol. Beşiktaş Weghorst'la bir sıfır öne geçiyor. Dakika sekiz. Wout Weghorst. Beşiktaş Kasımpaşa karşısında Vodafone Park'ta bir sıfır önde. Wout Weghorst'un attığı golle.
İşte gelen tehlikeli atak. Cenk Tosun bırakıyor. Weghorst karşı karşıya topu ağlara gönderiyor. Şimdi Beşiktaş bir sıfır önde. Golün adı Weghorst. Beşiktaş bir, Kasımpaşa sıfır. N'Koudou. N'Koudou gelmedi Dele Alli'ye Tunay Torun. Hadergjonaj. Aytaç Kara. Hajradinovic. Atiba'dan müdahale geldi. Atiba. Atiba Hutchinson, Gedson Fernandes. Gedson bırakıyor. Josh Kevin N'Koudou, Weghorst. Weghorst, Dele Alli'ye. Dele Alli. Dele Alli bırakıyor. N'Koudou şimdi. N'Koudou, Gedson Fernandes. Gedson Fernandes vurdu Ertuğrul. Aytaç Kara şimdi Kasımpaşa bir tehlike yakalayabilecek mi? Aytaç yerden çevirdi. Son anda Tayfur Bingöl'den müdahale. Kaleci Mert Günok'ta kaldı top. Masuaku. Romain Saïss'ten Tayfur'a. Tayfur Atiba Hutchinson. Gedson Fernandes. Dele Alli. Tekrardan Gedson'a. Gedson. Gedson. Weghorst. Weghorst gidiyor. Gol şansı. Weghorst ve fark ikiye çıktı. Dakika on dokuz. Weghorst bir gol daha atıyor. Dakika on dokuz. Bu maçta daha üç, dört, beş, altı gol olur. Daha on dokuzda iki sıfır oldu. Bildiğiniz gibi on yedinci hafta simülasyonunda Trabzonspor Giresunspor, o maçta Trabzonspor on tane gol atmıştı. on iki bitmişti. O simülasyonda aynısı mı olacak? Weghorst iki sıfır, dakika on dokuz. Cenk Tosun buradan da bir gol çıkarabilecek mi Beşiktaş? Dele Alli vurdu Ertuğrul Taşkıran'ın üzerine. Şimdi Kasımpaşa atakta Bahoken gidiyor. Bahoken vurdu Mert Günok. Mert'ten son anda kurtarış. Kasımpaşa'nın ilk tehlikesi Bahoken, Mert Günok. Haris Hajradinovic dakika yirmi yedi. Hajradinovic orta. Kafayı vuran Masuaku. Atak devam edecek Sadık. Sadık Çiftpınar, Dele Alli, Hajradinovic, Tayfur Bingöl. Tayfur. Gedson Fernandes. N'Koudou. Weghorst. Weghorst havalandırıyor Masuaku'ya. Arthur Masuaku. Beşiktaş geliyor. Masuaku gitti. Şut pozisyonu Masuaku'dan. Masuaku. Masuaku vurdu Ertuğrul. Atiba Hutchinson. Top kaybı Benones. Bahoken. Bırakıyor Koita'ya. Kasımpaşa geliyor Fode Koita'yla. Koita gitti. Fode Koita. Valentin Eysseric. Eysseric gol şansı var. Bahoken aldı. Bahoken vurdu Mert Günok son anda. Mert Günok son anda kurtardı topu. İnanılmaz pozisyon kaçtı Kasımpaşa adına. Tunay Torun serbest vuruş. Şimdi Dele Alli'ye üçüncü gol şansı. Dele Alli vurdu top ağlarda.
Müthiş bir gol attı Dele Alli. otuz dokuzuncu dakika. üç sıfır önde Beşiktaş. Dele Alli attı golü. Dele Alli orada sert şut. Harika bir gol geldi sol ayağıyla. Müthiş gol. otuz dokuzda üç sıfır. Bakalım bir şov olacak mı ikinci yarıda? İlk yarıda üç sıfır oldu otuz dokuzda. Eysseric. Valentina Eysseric. Koita. Eysseric, Koita. Gedson Fernandes, Hutchinson. Weghorst. Wout Weghorst. Tekrardan Atiba. Atiba. Atiba bırakıyor Dele Alli'ye. Dele Alli Ertuğrul. Zayıf Dele Alli'nin vuruşu. Dakika kırk dört, ilk yarıda son anlar. Gedson Fernandes. Gedson gidiyor. Gedson. Gedson gitti. Gedson. İçeride N'Koudou, Jack Tosun, Weghorst var. Dele Alli. Dele Alli vurdu. Ertuğrul. Dele Alli'nin şutları Ertuğrul. En az bir dakika duraklama ilk yarının son anlarına. Ertuğrul havalandırdı. Atiba Hutchinson. Atiba, Eysseric ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Beşiktaş üç diyecektim ki faul olmuş. Faul olmuş gerçekten e, güzel bir komiklik oldu. Ya komiklik değil, ilk yarı bitti zannettim arkadaşlar. Gerçekten şu an izleyenler gülmüştür. Böyle ilk yarı bitti dedik. Sayıs kafayla indirdi Tunay Torun. Dele Alli ve şimdi ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Beşiktaş üç, Kasımpaşa sıfır. Az önce bir komiklik oldu. Faul'e ilk yarı bitti zannettik. Yanlış anladım arkadaşlar sanırım. Ee, kusura bakmayın ama izleyenler gülmüştür. Ee, Beşiktaş ilk yarıyı Weghorst'un iki ve Dele Alli'nin bir golleriyle üç sıfır önde kapattı. sekize on dokuzda Weghorst iki sıfır öne geçti. otuz dokuzda Dele Alli uzaktan sert bir şut çıkardı ve üç sıfır ilk yarıya Beşiktaş üç golle kapattı. Bakalım ikinci yarıda dört beş altı gol falan olacak mı? O zaman bakalım ikinci yarıya geçiyoruz. Çünkü bunun daha ikinci yarısı da var. E, ikinci yarıda Kasımpaşa bir gol bulabilecek mi? Çünkü Kasımpaşa'nın da atakları vardı. O zaman ikinci yarıyı izleyelim bakalım ikinci yarıda nasıl bir maç olacak o zaman. Hadi bakalım ikinci yarıya geçiyoruz. Valentina Eysseric. Eysseric bıraktı Bahoken'e. Kasımpaşa geliyor Bahoken. Haris Hajradinovic. Eysseric. Eysseric bıraktı, gol şansı Bahoken ve top ağlarda. Top ağlarda dakika kırk sekiz. Farkı ikiye indirdi. Kasımpaşa Bahoken golü attı.
İkinci yarının başlarında geldi gol Kasımpaşa'dan. Bahoken topu ağlara gönderdi ve Vodafone Park deplasman tribününde Kasımpaşa taraftarının sevinci. Mert Günok'un üzüntüsü işte. Eysseric böyle bıraktı. Bahoken vuruyor ve dakika kırk sekizde durum üç bir oluyor, fark ikiye indi ama avantaj hala Beşiktaş'tan. Şimdi durum üç bir. Şimdi Bahoken'e. Bahoken ikinci gol ve Koita ve top ağlarda. Fode Koita. Dakika elli üç. Fark bire indi. Koita golü attı. Üst üste geliyor goller Kasımpaşa'dan, bir anda fark bire indi. Mert Günok'tan büyük hata. İkinci yarıda büyük hatalar yapıyor Beşiktaş. üç üç olabilir. üç üç olabilir, fark bire indi. Beşiktaş'ta korku dolu anlar. Fode Koita üç iki. Şimdi Delali bırakıyor Weghorst'a. Weghorst vurdu, Ertuğrul. Dördüncü gol için tehlikeli geldi Beşiktaş. Gedson Fernandes. N'Koudou geldi oraya, korner kullanacak. Beşiktaş Gedson takım arkadaşı N'Koudou ile oynadı. George Kevin N'Koudou'dan Sayız. Weghorst top kaybı yapıyor. Kornerde Beşiktaş. Şimdi Kasımpaşa için beraberlik şansı hata olabilir. Tunay Torun bıraktı Bahoken'e. Bahoken. Bahoken gidiyor. Bahoken Tayfur karşıladı onu. Bahoken'den top kaybı. Kaleci Mert'e. Mert. Mert. Atiba. Atiba'dan Delali. Delali gidiyor. Delali. Cenk'e doğru. Dakika altmış. Cenk Tosun. altmış bire gireceğiz. Beşiktaş dördüncü golü arıyor rahatlamak için. Hader Conay'dan müdahale. Taç atışı Rosya kullandı. Delali. Delali Weghorst aldı. Weghorst son anda Ertuğrul. Beşiktaş'ta üst üste ataklar. Gedson Fernandes açıyor ortasını. N'Koudou'nun kafası Delali'ye doğru gelmedi. Weghorst. Wout Weghorst bırakıyor Cenk'e. Cenk Tosun. Masuaku vurdu. Benunes'e çarptı top. Aytaç Kara. Beşiktaş inanılmaz pozisyonlar yakaladı ama çeviremedi. Masuaku bırakıyor Weghorst'a. Weghorst. Weghorst. Delali aldı. Delali vurdu. Son anda Ertuğrul. Dakika altmış beş. Gedson. N'Koudou. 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 N'Koudou aldı. Gedson. Raşit Ghezzal. Cenk'i yerine oyuna girdi. Ghezzal bırakıyor Weghorst'a. Weghorst ve top ağlarda. Beşiktaş bir kez daha öne geçiyor. Weghorst'a hat-trick yapıyor Wout Weghorst. altmış yedinci dakika dört iki oluyor skor. Weghorst. Beşiktaş Kasımpaşa karşısında dört iki öne geçiyor. Weghorst yine atıyor. Weghorst hat-trick üç gol. Weghorst hat-trick yapıyor Kasımpaşa karşısında. Simülasyonumuzda da ilk defa bir hat-trick gördük.
Weghorst dört iki. Şimdi Atiba'ya doğru. Atiba bir gol daha Atiba. Atiba Hutchinson. Atiba. altmış dokuzuncu dakika beş iki. beş iki üst üste goller. Atiba Hutchinson attı şimdi de. Atiba attı beş iki. Weghorst yetmiyormuş gibi bir de asist yaptı Atiba'ya. Atiba Hutchinson golü attı. altı yedi sekiz gol olacak. altmış dokuzda çünkü beş iki oldu. Trabzonspor Giresunspor simülasyonu gibi olacak muhtemelen. Şimdi Koita'ya gol şansı var Kasımpaşa için. Koita Tayfur Bingöl izin vermedi. Masuaku. Josh Kevin N'Koudou. N'Koudou Weghorst. Weghorst yerde kaldı, oyun devam etti. Delali. Aytaç Kara. Benunes. Benunes. Yunus Mallı. Yunus. Bahoken'e. Dakika yetmiş dörtteyiz. Bahoken. Eysseric. Yunus Mallı. Yunus. Yunus gol pozisyonunda. Yunus yerden çevirdi. Koita topu ağlarda. Üçüncü golü buluyor Kasımpaşa. Fode Koita. Dakika yetmiş beş. Kasımpaşa üçüncü golü buldu. Beşiktaş beş iki yaparak rahatlamıştı ama iki gol bulursa Kasımpaşa maç dönecek demektir. Koita yetmiş beş ama e, yetmiş beşte beş üç ama avantaj Beşiktaş'tan hala. Farkı ikiye indiriyor yeniden Kasımpaşa. Beşiktaş'tan bir hatalı gol yeme daha. Şimdi Beşiktaş skoru koruması lazım. Ve Hajradinovic sarı kart gördü az önceki devam eden pozisyon için ve maçta ilk sarı kart yetmişlerde geldi. Weghorst bırakıyor Atiba'ya. Atiba açılsın. Atiba vurdu Ertuğrul Taşkıran. Ertuğrul bugün beş gol yemesine rağmen kurtarışlar da yaptı. Gedson Fernandes dakika yetmiş sekiz. Delali'ye doğru uzun top. Ghezzal yerde. Gedson ortasını açıyor. Weghorst'a doğru gelmedi. Atak devam ediyor. N'Koudou çıkardı. Benunes'e gelmiyor. Şimdi Yunus Mallı. Yunus Mallı gidiyor. Yunus Mallı'dan Bahoken'e. Bahoken. Bahoken. Tayfur Bingöl müdahale etti Gedson. Dakika seksendeyiz artık. Beşiktaş zamanı oynaması lazım şu dakikalarda. Raşit Ghezzal. Ghezzal bırakıyor. Weghorst top ağlarda gol. Weghorst'tan dört gol adeta. İnanılmaz. Weghorst şov yapıyor. Weghorst şov yapıyor. seksen birinci dakika altı oldu. Weghorst, Beşiktaş altı üç önde. Weghorst atmaya devam ediyor. Weghorst'tan dört gol. Larin gibi bir Larin gibi dört gol. Weghorst. Ode Koita dakika seksen dört. Koita Sayıs müdahale etti. Koita, Enkudu. Masuaku, Gedson Fernandes. Weghorst, Weghorst, Weghorst Dele Alli'ye doğru. Dele Alli koşuyor. Dele Alli gitti. Dele Alli. Dele Alli aldı. Dele Alli çıkarıyor. Ghezzal vurdu dışarıya. Raşit Ghezzal. Ve Beşiktaş'ta Enkudu çıkıyor. Nathan Redmond oyunda. Dele Alli dakika seksen dokuz, yedinci gol mü? Dele Alli yedi oldu. Dele Alli yedi oldu. yedi üç. Yine bir simülasyonumuz bu kadar golle başladı. Dele Alli yedi üç. Dakika seksen dokuz. Belliydi yedinci golün geleceği ve geldi. Ama şu son dakikalarda ben sekiz dokuzu bekliyorum. Tıpkı Trabzonspor Giresunspor simülasyonunun aynısı tekrarlanıyor şu anda. Onda ona iki, bunda yedi üç. Simülasyonumuzda bu ara fazla gol oluyor. on gol, yedi gol, altı gol. Bahoken. Şimdi Hajradinovic'e. Hajradinovic yedi dört olursa sanki bir Volta gibi bir simülasyon ama son anda Mert Günok kurtardı. doksan artı bir. doksan artı birin içindeyiz. Hajradinovic ortasını yaptı. Kafa vuruşu Raşit Ghezzal'dan bir korner daha. doksan artı iki. Haris Hajradinovic ortasını açıyor Bahoken'e doğru. Atiba Hutchinson. Petretta, Yunus Mallı, Aytaç Kara, Aytaç'ın vuruşu Mert. Mert'te kaldı top. Sayıs. Sayıs gitti. Tayfur Bingöl. Tayyip Talha da hiç oyuna girmedi ama sekizinci gol şansı Weghorst. Weghorst sekiz mi olacak? Weghorst sekiz mi olacak? Son dakikada sekiz olacak mı? Dele Alli, Ertuğrul ve doksan dakika bitti. Beşiktaş FIFA simülasyonunda Kasımpaşa'yı farklı mağlup ediyor. Weghorst'un hat-trick yapması ve dört gol atması. Weghorst'tan dört gol ve hat-trick. Maçın adamı Weghorst işte topu eline aldı. Beşiktaş yedi, Kasımpaşa üç. Beşiktaş farklı kazandı. Bu aralar simülasyonlarımızda bol gollü, fazla gol oluyor. Antalyaspor Fenerbahçe simülasyonunda Fenerbahçe altı gol. Trabzonspor Giresunspor simülasyonunda Trabzonspor on gol ve şimdi de Beşiktaş Kasımpaşa simülasyonunda da Beşiktaş yedi gol attı.
Gerçekten ilginç. FIFA bu aralar simülasyonlarımızda bizi fazla gol attırıyor, fark attırıyor takımlara. Fenerbahçe, Trabzonspor'a, Beşiktaş'a fark attırdı. Ama Galatasaray attırmadı ama illaki Galatasaray'da bir fark atar. E, Kasımpaşa ikinci yarıda e, üst üste iki gol buldu ama o iki golde bir atak yapamadı. E, ve e, e, Beşiktaş en sonunda da e, galibiyeti getirdi. Aslında beş iki yapınca Kasımpaşa'nın bir avantajı daha olabilirdi. Çünkü üçüncü golü bulmuştu Kasımpaşa Koita'yla. E, ama e, ondan sonra baş, doğru düzgün bir atak bulamayınca da Beşiktaş'a yedi üç mağlup oldu Kasımpaşa. Weghorst'un ettiği dört gol, Dele Alli'den bir gol, Atiba'dan bir gol e, ve Dele Alli'den iki gol, e, bir gol değil arkadaşlar. E, bir, muhtemelen Beşiktaş bu kadroyla oynayacak ama kadro değişebilir. Biz muhtemel kadroyla yaptık. Kadro belki değişebilir. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Akşam Fenerbahçe Galatasaray derbisinin simülasyonuyla birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.